Merhaba sevgili on ikinci sınıf arkadaşlarım, Fizikfinito kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir on ikinci sınıf öğrencisinin psikolojisi nasıldır? T Y T A Y T arasındaki gitgellerini nasıl aşabilir ve bu yılını nasıl iyi değerlendirebilir üzerine konuşmak istiyorum. Bu videoyu bitirdiğinde aslında sadece senin gergin olmadığını, tüm dönem arkadaşlarının aynı duyguları paylaştığını ve bu problemlerinin de çözümsüz olmadığını anlamış olacaksın. Öyleyse hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak sevgili arkadaşım şunu söylemem gerekir ki bir kendini tanımlaman gerekiyor. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi sen dört artı dört artı dört sisteminin ilk örneklerisin ve bu yüzden de aslında bu yıl çok fazla insan sınava giriyor. Fakat bu seni ilgilendiren bir durum değil çünkü sen kendi sonuçlarından sorumlusun. Aynı zamanda pandemiyle başlayan lise yolculuğun depremle devam etti ve bir geldin artık on ikisin, bütün geçmişin seni bekliyor. Bu yıl hangi birini halledeceksin gibi gibi endişeler yaşıyorsun. Burada bunun tanımlamasını yaptıktan sonra şunu anlamanı istiyorum. Seninle beraber tüm sınava giren arkadaşların aynı endişeye sahip. Şimdi bizim sıkıntımız ne? Genel anlamda yani böyle bir senaryo olmasaydı da zaten on ikinci sınıf gerçekten tüm yıllar arasındaki en stresli senen. Neden? Hem okul var hem dershane var muhtemelen çoğunluğunuzda. Hem on ikinci sınıf müfredatın var hem T Y T bekliyor, on biri unuttun derken çok boğuluyorsunuz. Fakat sevgili arkadaşım burada senin birazcık gerçekçi olmanı istiyorum. Nasıl hocam? Zaten eğer ki dershaneye de gidiyorsan hem okul hem de dershanenin ardına gün içerisinde sana kalan maksimum zaman dilimi iki saat, hadi zorluyorum üç saat kadar. Bu süreçte sen o saatlerini nasıl değerlendirmelisin? Yani okulda ayrı bir müfredat işleniyor. Dershane T Y T, A Y T ilerliyor. Belki aynı zamanda özel dersler alıyorsun, bilmiyorum. Birçok farklı konuyu aynı branştan aynı anda götürmeye çalışıyorsun. Bu seni muhakkak çok zorlayacaktır. Kaldı ki gerçekçi değil, hangi ara bunların tekrarını yapacaksın? Burada sana şunun önerisinde bulunabilirim. Şuraya bir video ekleyeceğim. Bu videoyu geçtiğimiz sene bir on ikinci sınıf öğrencisi gününü ve hatta yılını nasıl planlayabiliri anlatmıştım. Üç farklı metottan bahsederek aslında tüm sorumluluklarını görmen gerektiğini ve bu tüm sorumluluklarını aynı zamanda önceliklendirmen gerektiğini anlattım. Hala geçerliliğini sürdüren bir video olduğu için muhakkak izlemeni tavsiye ediyorum. Aksi takdirde bu bunalmış süreçte maalesef ümitsizliğinizden yararlanan koçluk ekiplerine danışıyorsunuz. Bir öğrencinin kendi tıp kazandı diye sana doğru bir plan yapabilmesi mümkün değil. Kaldı ki koçluk bir eğitim bile değil. Yani bugün herhangi biri internetten girip bir, bir aylık bir çalışmayla koçluk sertifikası alıyor. Geçerliliği olan bir şey değil. Burada biliyorum ki konuştuğum öğrencilerimden de bu konuya çok hakimim.
Sıkıntınız şu oluyor. Ya ben beni kontrol eden birini istiyorum. Kontrolü sağlayabilsin. İşte sana bahsettiğim bu plan videomuzda aslında kendi kontrolünü kendin yapabileceğini çok net bir şekilde anlamış olacaksın. Dediğim gibi günlük iki saat zaman diliminde hocam ben ne yapacağım, hangi derse çalışacağım, hangi branşın hangi konusunu halledeceğim endişelerinden ancak şöyle sıyrılabilirsin. O gün, gün içerisinde hangi konuyu öğrendiysen onları tekrar ederek ilerleyebilirsin. Şimdi sizin sancınız şu oluyor. Geçtiğin T Y T'yi halletmeye çalışıyorsun, on birdeki A Y T'yi kapatmaya çalışıyorsun, bir yandan on ikiye adapte olmaya çalışıyorsun. Hepsi bir arada mümkün değil olmuyor. Bir yerde de zaten planınız patlıyor. Dolayısıyla da çok stresli günler seni bekliyor. Elbette şunun altını çizmem gerekiyor. Plan tamamen bireysel olmalıdır. Yani senin gün içerisindeki psikolojinden tut da misafirin geleceğine kadar düşünülerek esnek bir plan yapılmalıdır. Diyelim ki sen bu planını yaptın. Bence burada en uygunu gün içerisinde öğrendiğin konuların tekrarını yaparak yavaş yavaş, sakin sakin ilerleyebilmen olacaktır. Yani T Y T yetişir mi, A Y T yetişir mi, on ikinci sınıfı yetiştirebilir miyim endişelerinden sıyrılman için en önemli şey, rica ediyorum, tüm sorumluluklarını görebildiğin o planlamanı bir yap. Hatta burada geçtiğimiz senelerde bir öğrencime tam olarak on ikinci sınıftayken, hatta bir de üzerine on birinci sınıfta sağlık problemlerinden dolayı okula hiç gitmemişken bu planlamayı kendi duvarında yaptık. İnan bana öğrencim hem okul hem dershane hem de böyle kitap kütüphane gibi bir şeye yazılmıştı. Ee, ona devam ediyordu. Kızda asla zaman yoktu bir gün içerisinde. Bunu yaptık ve sadece şunu dedi bana. Ya hocam beni aslında bu programda iyi hissettiren ne biliyor musun? Her şeyi görebiliyorum. Her konumu görebiliyorum. Boş olduğum ilk vakitte yapmam gereken, önceliklediğim onu çekiyorum ve genel anlamıyla da önümdeki üç ay neler kaldı? Ya da geçtiğimiz iki ayki çalışmalarımda hangi kavramları, hangi konuları hallettim? Bunun için çok güzel bir bakış açısı oldu dedi. Bu yüzden bu gerginliğinizi anlıyorum. Bu telaşınızı anlıyorum. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Tüm on ikinci sınıflar seninle aynı kaygıya, aynı endişeye sahip. Senden tek ricam buradaki sıkıntıyı aşabilmen adına bu sorumluluklarını gördüğün planını, programını okul açılır açılmaz bir yap, bir görmeye çalış. Şunu diyebilirsin, hocam ben dershaneye gitmiyorum, benim zamanım var. Zaten gün içerisinde okuldan geldikten sonra da şöyle düzgün, verimli bir çalışma yapayım desen maksimum dört beş saatlik bir zaman dilimin var. Dolayısıyla her bir öğrencimiz için bu plan videosunu izlemesi gerçekten büyük önem arz etmekte. Gelelim diğer konumuza, açık lise mevzusu. Özellikle şu son yılın verilerine baktığımda açık liseye geçmek gerçekten patlamış bir vaziyette. Yani anlayamıyorum, devlet okullarında kimler kaldı, öğretmenler ne yapıyor? Bence tam olarak bir facia. Şimdi on ikinci sınıf öğrencisi haklı olarak şunu düşünüyor.
Boğuluyor. Yani ilk iki üç hafta okula gidiyor, diyor okul var, dershane var, T Y T, A Y T bekliyor. Ben en iyisi açığa geçeyim. Sevgili arkadaşım, açığa geçmek gerçekten büyük bir karar. Neden büyük bir karar? Okuldan bağımsız bir şekilde tüm gün sana ait. Yani bir mezun öğrenci gibi gün, günün tüm dilimleri sende. Bu ilk başlarda çok tatlı geliyor. Neden? Çünkü birçok günün var ve hepsi bomboş. Diyorsun ki ben bunları öyle bir doldururum ki üf, yani yolda var ya coşacağım. Ama ne oluyor biliyor musun? Bunu otuz yaşında ben gerçekten son üç yıldır bir fiil yaşıyorum. Tüm gün sana ait olunca hiç kendine ait bir zamanın kalmıyor. Kafanda çalışıyor gibisin ama şöyle bir masa başına geçeyim, işlerimi gerçekten halledeyim diyebildiğim bir durum ciddi anlamda öz disiplin gerektiriyor. Ve maalesef yaşın gereği on ikinci sınıfta bu öz disipline sahip olma durumun çok çok zor. Elbette şey yok mu ya hocam, ben açık öğretime gittim ama çok başarılı oldu. Yani bana iyi getirisi oldu. Muhakkak vardır. Fakat diğer orana göre gerçekten çok daha az sayıdadır diye düşünüyorum. Buradaki öz disiplin sancısında inan bana ben home office çalışmaya başladığımda ciddi bir sarsıldım. Yani neye uğradığımı şaşırdım. Vakit çok gibi, gün kavramın yok gibi, bugün hafta içi mi, hafta sonu mu? Bunların üstünden gelebilmen için yapman gereken şey gerçekten disiplinli bir plandır. Bu plana da uymakta muhakkak zorluklar yaşayacaksın. Çünkü hem aynı ortamda çalışıyorsun, yani eğer ki bir dershaneye veya bir dışarıya, kütüphaneye çalışmaya gitmiyorsan aynı ortamda yatıyorsun, aynı ortamda çalışıyorsun. Bu üç ay sonra sürdürülebilir bir durum olmuyor senin için. Dolayısıyla bu kısmı ben gerçekten çok önemsiyorum. Eğer ki açık liseye geçtiysen, ekstra bir dershane yardımı almıyorsan, bu burada tabii ki de şey soruları başlayacak. Ya hocam dershane şart mı peki? Kesinlikle şart olduğunu düşünmüyorum dershanenin. Çünkü YouTube üzerinden fazlasıyla kaynağın var. Evet, belki yapamadığın sorular için birebir desteğe ihtiyaç duyabilirsin yıl içerisinde. Bu şey demek değil, yani kesinlikle dershaneye gidin demek değil. Ama gerçekten açık lisede çalışıyorsan, evde kendini disipline etmekte sancı yaşıyorsan, beynin seni böyle hapsedip düşüncelere ya yarın çalışırsın, dur bir de şunları düşün ondan sonra çalış diyorsa, sana en büyük tavsiyem sabah kalk ve dışarı çık. Yani evden dışarı çık, bir kafeye git çalış, bir kütüphaneye git çalış. Hiçbirini yapmıyorsan muhakkak ama muhakkak sabah erken uyan, aşağıya in, birazcık yürüyüş yap, bir spor yap, eve gel, öyle çalışmaya başla. Yani hep aynı ortamda debelenip durma, kendi kendini bu girdaba sokma sevgili arkadaşım. Yani şu ana kadar senin aslında bu gitgellerin ve zaman probleminin üzerine dedik ki düzgün bir plan yapacaksın, öz disiplinini sağlayacaksın, tembelliğine yenilmeyeceksin, aktif bir şekilde evet bir şeylerin farkında olarak, bilinçli olarak ilerlemeye çalışacaksın. Yani bu beyninin sana yapmış olduğu stresin ardına sığınıp da ya ben yapamıyorum moduna girmeyeceksin asla. Gelelim biraz daha spesifik bir kısma. on ikinci sınıf fizik zor mu?
Şimdi burada ilk olarak hangi konuları işleyeceğini bahsetmek istiyorum. İlk dönem çembersel hareket ve basit harmonik hareket, az biraz da dalga mekaniğine giriş yapıyorsun. İkinci dönemde modern fizik, kuantum fiziği, atom ve radyoaktivite gibi aslında son yüzyılın teknolojisini konuştuğumuz asıl bence bilimin, fiziğin olduğu yere giriyoruz. Ki ikinci dönemki tüm konuların tamamen sözel sevgili arkadaşım. E hocam birinci dönem için bana ne lazım? Yani herkes çembersel hareketten korkuyor. Yani ben daha hiçbir öğrenci tanımadım ki çembersel hareketi zınk diye böyle halledivermiş olsun. Bu söz konusu değil. Neden biliyor musun? Yeni ve çok zor bir konu olduğu için değil. Aslında dokuzda gördüğün kuvvet hareketin, on birde gördüğün kuvvet hareketin son dokunuşu çembersel harekette yapılıyor. Dolayısıyla bir öğrenci çembersel harekette neden zorlanıyor? Çok basit bir sebebi var. dokuz ve on birdeki kuvvet kavramını hatırlamıyor. Hatırlamadığı için de bir anda dönmeye giriyor. Hiç bilmediği bir alanmış gibi, yepyeni formüllermiş gibi. Oysa inan bana hiç yeni bir formülden bahsetmiyoruz. Sadece dönmeyle alakalı minik bir bilgi veriyoruz sana. Ama zaten on birin ilk döneminin son kısmında tork, dönme hikayesini birazcık öğrenmeye başlamıştım. Bu tabii ki de seninle alakalı bir problem değil, inan bana. Bu müfredatımızın bir sıkıntısı. Sanki kuvvet hareketi anlamayın diye özellikle dizayn edilmiş bir yermiş gibi. Oysa burada ekstra bir matematik yok, türev yok, integral yok. Yani on birde de görebilirdin, dokuzda da çok rahat görebilirdin ve rahatlıkla anlayabilirdin. Demek ki neymiş? Bizim ilk dönem on ikinci sınıf fiziğinde zorlanmamamız adına geriye dönüp sadece bağlayan konu olan kuvvet hareket ünitesini tekrar etmemiz gerekiyormuş. Bunu tekrar ettiğin takdirde, kuvvetin ne olduğunu hatırladığın takdirde çok rahatlıkla halledebileceğin bir konu, bir dönem seni bekliyor. Basit harmonik hareket diyorum. Dikkat edersen yine hareket kavramı var. Sen kuvvet hareketi hallettiğinde o ünitede çok rahatlıkla hallolacak ki onda zaten çoğu öğrenci zorluk yaşamıyor. Geriye geliyoruz dalga mekaniği. Dalga mekaniği dediğimizde de bak yine mekanik, yani o klasik fiziği bilmeni istiyoruz. Hem de onuncu sınıftaki dalgaların ilk kısmını, o sözel kısmını halletmeni istiyoruz. Onu hallettiğinde çok rahatlıkla tüm sözel soruları çözebiliyorsun. İnan bana on ikinci sınıf olmasına rağmen müfredatın en basit, en sayısal işlemsiz, matematiksiz kısmındasın. Çok rahatlıkla halledebileceğin bir yer. Bunun için senden tek ricam gidip şöyle bir buçuk saatlik olan kuvvet videomuzu bir hızlıca dinle ve ondan sonra on ikinci sınıfın ne kadar kolay olduğunu gör sevgili arkadaşım. Yani birbirini bağlayan kavramlar, konular dışında yepyeni ahım şahım seni zorlayacak hiçbir şey yok. E hocam ikinci dönemde full sözel. E sayısal olunca fiziğe kızıyorsun, sözel olunca sinirleniyorsun. İnan bana o sözel kısmı da bizim için çok kolay halledilebilecek minicik notlarla gelen soruyu çat diye doğru cevaplayabileceğiniz bir kısım olacak. Burada bence asıl sıkıntıyı şurada yaşıyorsunuz. Ya ben on bir fiziği halletmedim. T Y T fiziğe mi bakayım, A Y T fiziğe mi bakayım?
Buradaki bu sıkıntıyı nasıl çözebilirsin? Bizim için aslında A Y T adına en önemli yıl on birinci sınıf sevgili arkadaşım. on birde de zaten kuvvet hareket ve elektrik manyetizma görüyorsun. Şu an bunları halletmediysen gerçekten böyle aşılmayacak bir problemin içinde değilsin asla. Sana tavsiyem okuldaki ve dershanedeki artık kiminle çalışıyorsan o öğretmeninden dinlediğin konuyu tekrar ederek ilerlemen, T Y T ve A Y T sancısını yaşamaksızın özellikle A Y T konularında T Y T'den hangi konuyu bilmen gerekiyorsa bununla alakalı bir çalışma yapman. Bunu yaptığında ya hocam şu arkadaşım T Y T'yi bitirmiş, bu A Y T'ye çoktan geçmiş, ben geçmedim gibi başkalarıyla kendini kıyaslamandan vazgeçmeni istiyorum. Özellikle anketlerde on ikinci sınıfların çok gergin olduğunu çok net görebildim. Üstelik bizim kampımızın da uzamasının onların ne kadar ürküttüğünü de fark ettim. Fakat dediğim gibi sevgili arkadaşım, önünde kocaman bir yılın var. Ve bu bir yıl senin kafandaki tüm sorunları çözmeye yetecek bir zaman dilimi. Sadece çok aceleci gidip yani T Y T'yi bitirdim demek için bitirmen inan bana sana zarar verecek. Ne zaman zarar verecek? Sen bitirdiğini zannedeceksin, A Y T'yi de bitireceksin. Bir bakacaksın denemelerden güzel sonuçlar gelmiyor. Bu da bizi aslında konuşacağımız bir diğer aşamaya götürüyor. Hocam deneme netlerim yükselmiyor. Ya sevgili arkadaşım, sen daha deneme netlerini ciddiye alacak konumda değilsin. Yani T Y T, A Y T konularını şöyle birer tur özümsemedikten sonra istersen bugün denemeden yüz on net yap, istersen yirmi beş net yap. Bunların hiçbiri önemli değil. Denemeye neden girdiğini anlamanı istiyorum. Deneme bizim için şu: ben öğrendiklerimin ne kadarını aktarabiliyorum. Yani o yüzden ilk kısımda senin yanlış yapman çok normal, hatta ve hatta çok güzel olanı. Niçin? Sen yanlışını anlayıp ne yapacaksın? Yoluna devam edeceksin. Yanlışını sevdiğin takdirde denemen sana bir şey katacaktır. Yoksa ya hocam T Y T'de netlerim artmıyor. Özellikle ilk dönem için asla sorulmaması gereken bir soru. İyi ki artmıyor. Eğer ki sen artmayan kısmı, yani yanlışlarını, bıraktığın boşlarını sadece şöyle bir tekrar etsen üç deneme sonra yükselişe geçeceğini göreceksin zaten. Biz sadece doğru yaptıklarımıza odaklanıyoruz. Sadece böyle övülmek istiyoruz. Maksadımız bu yıl bu süreci yönetebilmek. Bakın böyle çok iyi bir netle başlayıp da yüz yirmi ile bitirmeniz değil. Önünde seni zorlayan, senin gibi diğer tüm sınava girecek arkadaşlarımızı girmiş, girecek ve daha senden sonra gelip de bu seneyi yaşayacak tüm arkadaşlarımızın sancısı aynı. Buradan senden isteğim sade ve sadece inan bana bunun stres yönetimini, bu kontrolü, psikolojiyi kontrol edebilmeyi öğrenmen. Bunun için de yavaş yavaş, sakin sakin zamanının olduğunu bilerek ilerlemen. Ben ne yapacağım?
Yani çünkü baktığında evet ben bir toplumda yaşıyorum ve toplumun düşünceleri beni etkiliyor. Arkadaşlarımın düşünceleri beni etkiliyor. Bak bu yıl neler yaşayacaksın? Bir arkadaşın iki ay sonra ağlamaya başlayacak, T M'ye geçiyorum ben diye. Bir arkadaşın e, ikinci dönem başlayacak ki ya ben zaten on ikiyim, mezuna da kalsam olur gibi. Dolayısıyla sen eğer ki onların dediklerine takılırsan inan bana kendini sadece boş yere üzmüş olacaksın. Rahat bir şekilde en azından fizik adına güvende olduğunu bilmeni istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerinde yalnız olmadığını ve çözümün aslında senin beynini, psikolojini iyi yönetebilmekte yattığını, iyi bir planlamada yattığını bilmeni istiyorum. Bunları hallettikten sonra geriye sadece yeteri kadar zamana ihtiyacım var. Yani şöyle zamanını kontrollü bir şekilde ilerletmeye ihtiyacım var. Onun dışında ya hocam deneme netlerim artmıyor, hocam şu şöyle bu böyle, deneme neden bu kadar kötü diye lütfen ama lütfen deneme sonuçlarını ikinci döneme geçmeden asla önemsemeyin. Yani önemseyeceğiniz yer şu olmalı. Ben az net yapıyorum değil. Benim bu yanlışlarım neyden kaynaklanıyor? Bunu yaptığınızda zaten doğal olarak kendiliğinden deneme netlerinizin de arttığını göreceksiniz. Yani neymiş? Ben deneme sonuçlarım artmıyor, yükselmiyor diye üzülmeyecekmişim. Benim hedefim bu denemede neleri doğru yaptım, bunları bir kontrol edeceğim ve neleri boş bıraktım, neleri yapamadım, bunlara odaklanacağım. Çünkü bunu yaptığın andan itibaren şunlar çıkmaya başlayacak. Yani düzgün bir analizin sana getirisine bak. Aa, sen bu konuyu bilmiyorsun zaten. Yanlış yapman çok normal. Aa, burada okuma hatası yapmışsın. Aa, burada dikkatsizlikten gitmiş. Bak, yani tanı koymanızı istiyorum. Dolayısıyla denememin artması artmamasından ziyade o denemeyi sana neden yaptığımızı anlamanı istiyorum. Yani bütün bir yıl boyunca aslında senin sürecini tek tek gözlemlemen lazım sevgili arkadaşım. Bunu yapmadığın takdirde hem kendini heba edeceksin bu yıl, hem gerçekten psikolojik olarak çok yıpranacaksın. Bunlara hiç gerek olmadığını, sakin bir şekilde ilerlediğinde aslında en büyük başarıyı elde edeceğini bilmeni istiyorum. Çünkü inan bana bu sınav bir zeka sınavı değil, bir çalışma sınavı da değil. Evet, ne kadar çalışırsan karşılığını alma ihtimalini artırmış olursun ama birçok değişkeni var. Ne gibi? Psikolojini iyi yönetme gibi, sınav esnasında zamanını iyi yönetme gibi, gibi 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 sevgili arkadaşım. Daha seninle uzun uzun konuşmak istediğim çok fazla konu var. Fakat biraz daha tanışma videosu, okulunun ilk haftası diye biraz daha kısa tutmak istedim. Eğer ekstra konuşmamı istediğin şeyler olursa lütfen bunları yorumlarda yaz ki dönem içerisinde seni yalnız bırakmadan sadece fizik ile alakalı değil de böyle psikolojik olarak da sana destek olabileceğimi düşündüğün yerler olursa ben de seninle yan yana senin bu sancılarını paylaşarak beraber yürümek istiyorum bu yolda. Umuyorum sana yararı olmuştur bu içeriğin. Seni bir tık olsun rahatlatabilmiştir. Aklına takılanlar olursa yorumlara yazmayı unutmuyorsun. Şimdiden beni desteklediğin için, kanalıma abone olup arkadaşlarınla paylaştığın için sana çok teşekkür ediyorum. Harika bir iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim hayatı diliyorum. Bay bay.
Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town.